Evet, hoş geldiniz arkadaşlar Semih T V'ye ve bugün bakacağımız şey fragmana, Ramo'nun yirmi ikinci fragmanı olacak. İnanılmaz bir dizi arkadaşlar. Bu Ramo kanalından takip etmeyi unutmayın. Buradan bakın, ben burada sadece yorumunu yapacağım. Yani bu dizi tam bir alfa dizisi arkadaşlar. Yani bunu mutlaka iki günde baktım tüm diziye, yirmi bölümünü, yani bir, yani bu hafta ancak ilk bölümü canlı izledim. İnanılmaz bir dizi, inanılmaz alfa bir dizi. Hepinize öneririm. Hatta şu videoyu bakmadıysanız şu videoyu kapatıp direkt geçin şu Ramo dizi, ama on ikinci bölümünden başlayın. Çünkü ilk on bir bölümü başka yönetmen tarafından yapılmıştır. Ve burada yaptığı şey de korona yüzünden değişti. Evet, gidiyoruz, başlıyoruz hızlı bir şekilde. Şu fragmanını geçelim, bakalım ne var ne yok.
Deneyeceğim Ramo.
Neyi deneyeceksin?
En kısa zamanda Cihangir'in evinden ayrılmanın bir yolunu bulacağım.
Çok tehlikeli yani, bunun hemen ayrılması bayağı tehlikeli buluyorum. Çünkü Cihangir zaten bundan şüpheleniyor arkadaşlar. Şüphelendiği için unutmayın arkadaşlar, bir de destek atın, abone atın. Bunu da demeyi hep unutuyorum. Daha fazla böyle video görmek için like atın. Evet, Cihangir zaten şüpheleniyor. Ve burada, e, böyle bir şey yapması sorun. Tamam mı? Bunun direkt gitmesi büyük bir sorundur. Ee, bence biraz daha durması gerekiyor. Ajanlık ediyor çünkü Cihangir'de ve şu an giderse bence baya baya sorun yaratır.
Sen bana gel dersin de ben gelmez miyim?
Bunlar zaten birbirine aşık. İlk sezonda binlerce aşk sahnesini gördük. Yani bu sahneleri gördükten sonra da yani <laughs> azıcık aşk görmemiz normal.
Ne
Evet, bu yeni karakter. Ee, ön sahnesi vardı bir tane. Baktım bu kanalda. Ön sahnesi vardı. Bu karakter gözüktü ve bu yeni bir karaktere benziyor.
kadar daha lanetiniz kaldıysa yağdırın şu çirkef sürülerinin üstüne.
Ne ayağı var hiç anlamış değilim. Ee, Cihangir'i görüyoruz bundan sonra.
Ne kadar daha lanetiniz
Yani bunun ne rolü var? Herhalde Cihangir'in üstünde bir kişinin adamı diye tahmin ediyorum.
kaldıysa yağdırın şu
Cihangir'i görüyoruz burada arkadaşlar. Cihangir'i görüyoruz. Yemek yiyor her zaman gibi. Sofraları meşhurdur Cihangir'in.
çirkef sürülerinin üstüne. İçlerindeki çamurla boğun onları. Bu
Evet, bakıyoruz. Ve sofraya da yeni bir karakter geliyor. Ta Cihangir'in evine kadar cüret edecek birisi ama şu an fark ediyorum Cihangir'in hanımı da sanki bir gülümsüyor, seviniyor gibi. Yok, hanımı değil bu. Bu kızı Cihangir'in. Yani tanışıyorlar mı diye soracaktım. Abisi mi diye ama kızımış galiba Cihangir'in. Cihangir'in kızısı evet muhtemelen öyledir. Karşısında oturuyordur Cihangir'in hanımı. Ee, bu kızı Cihangir'in ve niye seviniyor acaba? Bunu hiç e, Mantığı uyduramadım. Tanışıyorlar mı acaba okuldan bir yerde?
Buyursunlar, hiç yesinler.
Evet bak. Annesi sanki tanıyor, şok olmuş gibi gözüküyor. Yani ilk defa eve gelişi değil herhalde veya buluşması değil diyelim. Biraz şaşırtıyor. Yani ne oluyor tam anlamış değilim.
Ben Cihangir'in işini bitirmeden asla durmam.
Oo, okey, bitirmeye mi geliyor bu? Burada yani sofranın ateşini mi söndürüyor? Bu sofrada ateş var mıdır peki?
Elindeki çamurla boğun onları. Buyursunlar,
Yok, burada yok. Bir başka sofranın sanki mumunu söndürüyor arkadaşlar.
hiç yesinler.
Mumunu söndürüyor. Ondan sonra başka sahneye geç. Şu adam ne ayak? Ben bunu kötü adam olarak ta-, e, tahmin ediyordum. E, baktım ama şeye çıkmış yani Cihangir'le kötü adamla savaşıyor. Yani iki kötü birbirine mi giriyor yoksa aslında iyi karakterin bana hiç iyi karaktermiş gibi gelmedi, açık konuşayım sizinle.
Ben Cihangir'in işini bitirmeden asla durmam.
Ben Cihangir'in işini bitirmedim asla durmam diyor. Bunun yani işi mi var acaba? Yavaş yavaş da geçeceğim şimdi. on tane sahne gösterdi.
Ben
Bak. Herhalde Sibel'i saldırıya mı uğruyor? Kapkaçlar mı yoksa rehin mi almak istiyorlar anlamadım.
Cihangir'in
Paralar buluyorlar. İlginç yani. Nasıl oluyor? Burada da birisi silahla bekliyor. Acaba dediğim gibi şey olabilir. Rehin alıp da para istiyorlar olmuş olabilir. Bu da galiba parayı transfer ederken o bölüm gibi. Orada da polis olabilir. Sniperle bekliyor. Ve burada görüyoruz artistlik sanki kesiyor biraz Cihangir'i. Bir bakın ya, çok müthiş bir oyuncu bu Cihangir ya. Çok müthiş bir oyuncu. Yalan Dünya dizisinden tanıyorum. Bu Cihangir ne yapıyor burada?
bitirmeden
Yumruğunu vuruyor, bir şey oluyor. Ee, bu ne, kimin arabası? He, bu da müdürün herhalde. Müdürü görüyorum burada. Koşuyor burada Ramo. Tahmin ettiğim gibi eğer e, Sibel'i yakalamışlarsa, rehin almışsalar bunun koşması bayağı mantıklı. Benim şu an her gördüğüm sahne daha da böyle fazla sanki Sibel'i rehin almışlar gibi geliyor bana.
asla durmam.
Bir mafya bozuntusuna mı kalmış adalet?
Evet, bu da herhalde o yeni gelen adamdan, karakterden bahsediyorlar. Mafya bozuntusuna mı kalmış adalet? Herhalde anlamışlardır. Ee, Cihangir'e saldırdığını ve adalet göstermek istediğini veya Ramo'dan bahsediyor. Bu da olabilir ama ben daha çok o yeni gelen karakterden tahmin ediyorum ama burada Ramo'nun halası var. Ee, Ramo'nun halası olması yani belki de Ramo'dan bahsediyorlar diye düşünüyorum.
Mafya bozuntusuna kalsaydı adalet diye bir derdim olmazdı.
Dur dur dur. Bakalım.
Mı kalmış adalet?
Mafya bozuntusuna kalsaydı adalet diye bir derdim olmazdı.
Hmm, demek ki birbirine tartışıyorlar Ramo olan o komiser.
Mı kalmış adalet?
Mafya bozuntusuna kalsaydı adalet diye bir derdim olmazdı.
Evet, olmaz diyor. Yani siz ya- yapamıyorsunuz da biz yapardık diyor.
Merhabalar Sibel, Masar ben. İstediğin hayatın bu olmadığına karar verebilirsin. Yani buradan gitmek isteyebilirsin mesela.
Ama?
Hiçbir yere gidemezsin.
Masar hayal edebildiğin
Bu ne ya, ne komik. İstediyse gidebilirsin, hiçbir yere gidemezsin diyor. Adam Sibel'i herhalde
Diye bir derdim olmazdı.
Merhabalar Sibel, Masar ben.
ikna etmeye çalışıyor.
İstediğin hayatın bu olmadığına...
İsmi ne? Hasan ben mi dedi?
Adalet diye bir derdim olmazdı.
Bir bakalım.
Merhabalar Sibel, Masar ben. İstediğin
Masar. Basar mı? Masar mı?
hayatın bu olmadığına karar verebilirsin. Yani buradan gitmek isteyebilirsin mesela.
Ama?
Hiçbir yere gidemezsin.
<laughs> Ama hiçbir yere gidemez. Çok ilginç bir karakter.
Masar hayal edebildiğin her kılığa girebilecek bir adam.
Seninle çalış...
O her kılığa girebilir bir adam mı?
Hiçbir yere gidemezsin.
Masar hayal edebildiğin
Masar. Evet, ismi de Masar öğrendik.
her kılığa girebilecek bir adam.
Her kılığa girebilirmiş adam ha.
Seninle çalışacağız. Ama önce başımıza açtığın belayı temizlemen gerekiyor.
Ne istiyorsunuz benden?
Mahir'i öldürmeni.
Mahir'i öldürme. Mahir kim ya?
Hayal edebildiğin her kılığa girebilecek bir adam.
Cihangir bile korkuyor ondan. Onu çok ilginç buluyorum arkadaşlar. Yani Cihangir'in bile ondan o kadar temkinli olması son derece son derece ilginç.
Seninle çalışacağız. Ama önce başımıza açtığın belayı temizlemen gerekiyor.
Ne istiyorsunuz benden?
Mahir'i
Mahir herhalde m- şeydi, komiserdi. Komiseri mi öldürecek? Yuh ya. O kadar da yürekli olamaz yani. Yürek miymiş bu? Koskocaman organize şubenin müdürünü öldüreceksin.
öldürmeni.
Evet arkadaş, reklamını göstereyim.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V.
Show T V'de arkadaşlar. Cuma günü saat yirmi saatinde desteğinizi edin. Evet arkadaşlar, yani burada analizimi edeyim. Son bölümün de analizini ediyorum hızlı bir şekilde. Yani ben son bölümü de geçiyorum. Yani Yavuz bayağı az gözüküyor son bölümlerde. En sevdiğim karakter Yavuz'dur. Ee, yani Yavuz efsane bir karakter. İnanılmaz, beni tuttu. O Cengiz Atay rolünden tanıyorum adamı.
Her
Ee, ve gidip buradan daha ne olur hikayede gördüğünüz çok şeyler değişti. Yani Ramon'un babası da bir, bir özel bir ünvana sahipti. Böyle bir vatan için mücadele eden organizasyon, mafya bozuntusuyla mücadele eden bir organizasyonun yani lideri miydi, önemli rolü müydü, öyle bir şeydi. Sonra o ism, özel bir ismi de var ama ismini aklımda tutamadım. O ismi, o rolün ismi, makanın ismi. Sonra bir adam kendisini öldürüp e, Ramo'ya veriyor. Neden Ramo'ya veriyor? Ramo onun cesetini götürsün kötü adamlara ve e, güvenini kazansın diye. Çünkü düşmanı da o kötü adamların. Çok büyük bir düşmanıdır.
Ee, bunu yaptı beni zaten orada yani inanılmaz şaşırdım. Yani böyle bir hikaye olmaz dedim. Çok her şeyi değiştirdi. Cihangir'in bile üstünde bir adam, bir patron mu nedir bilmiyorum, bir güç. O adamı göremedik yüzünü henüz. Birkaç bölümden var. Bibliotekçi mi diyeyim ne diyeyim artık. Birkaç bölümü var, göremedim. Son derece heyecanlı bakıyorum. Ramo yine güzel olacak gibi geliyor. Yani like bırakın. E, yorumunuzu yazın. Abone olun. Korkmayın arkadaş, bazıları soruyor. Ee, bizim yaptığım oyun videoları da gelecek. Hafta sonu düşünüyorum. Ama şu an bu hafta içi dizilere odaklanmış durumdayım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve boş vaktinizde de Ramo'yu takip edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Benden bu kadar. Bakalım videoda tamam, müthiş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.